Paralel Futboldan herkese selam. Bugün sizlere alınabilecek 20 serbest oyuncuyu inceleyeceğiz. İlk oyuncumuz Diego Perotti. Kendisi daha önce Fenerbahçe'de de oynamıştı. Oyuncumuz sol kanatta oynamakta ve görüyorsunuz yetenekleri bayağı dribbling, kontrolü, tekniği, sonra penaltı kullanması özel yeteneği bayağı iyi bir oyuncu ve serbest bir oyuncu. Ayrıca oyuncuya o 22.000 aylık maaş vererek, 22.000 euro maaş vererek oyuncuyu takımınıza katabilirsiniz. Bence maaş bütçesi yönünden de düşük bir oyuncu. Onun için takımınıza katmanızı tercih ederim. Tabi büyük takımlarda oynuyorsanız böyle oyuncular iş yapmaz ama daha çok küçük takımlarda oynuyorsanız bu tür oyuncular iyi iş yapar. Şimdi diğer oyuncumuza geçelim. Evet, diğer bir serbest oyuncumuz David De Gea. Kendisini zaten biliyorsunuz, efsane kaleciler arasında yer alıyor ve görüyorsunuz şu yetenekler, efsane bir kaleci takımımıza katarak oyuncuyu kale açısından güvenliğinizi sağlayabilirsiniz. Oyuncuya ben böyle bir teklif yaptım ve kabul etti. Aslında siz daha düşük yaparsanız onu bile kabul edebilecek bir durumda bir oyuncu. Yani ben biraz fazla maaş verdim ve imza parasını biraz yüksek tuttum. Siz tabi bunu kendi bütçenize göre ayarlayabilirsiniz. Bence büyük takımlar için de güzel bir kaleci David De Gea. Güzel olur alabilirseniz. Evet, profilini de zaten görüyorsunuz. Bence büyük takımlar için de güzel bir kaleci olarak değerlendirilebilir. Evet, diğer bir oyuncumuz defans oyuncusu Joso Simonkovic. Kendisi bir defans oyuncusu ve zıplaması bayağı iyi bir oyuncu. Şöyle profilini görebilirsiniz. Mevcut yeteneğine şöyle baktığımızda 112 olarak gözüküyor. Orta seviyedeki takımlar için bence güzel bir oyuncu olabilir. Kadronuza katabilirsiniz. Markajı 11, markajı biraz kötüymüş ama kafa vuruşu sonra top kapması olsun bayağı iyi bir oyuncuya benziyor. Orta takımlar için iyi olabilir aslında. Ve şöyle bir baktığımızda 37.000 gibi bir paraya da aylık, aslında daha düşük paraya da imza atabilir ama ben biraz yüksek verdim gibi. 37.000'e de imza atabiliyor aylık 37.000 euroya. Maaş olarak da ucuz ve güzel bir oyuncu. Bence güzel bir stoper olabilir, takımınıza ekleyebilirsiniz. Diğer bir oyuncumuz orta saha oyuncusu. Şöyle yeteneklerine baktığımızda orta takımlar için bence ideal bir oyuncu ve şöyle bir özelliğine baktığımızda 108 mevcut yeteneği var oyuncumuzun. Hemen bir imza attıralım bakalım maaşı ne kadar olacak. Evet, oyuncuya imza attırmayı denedim ama 60.000 euro aylık 60.000 euro maaş istiyor oyuncu. 60.000 euronun altına imza atmam dedi ve şu anda sözleşmemizi iptal etti. Ama siz aylık 60.000 euro vererek bu oyuncuyu takımınıza katabilirsiniz. Oyuncu sözleşmemizi reddetti ama siz de bu şekilde takımınıza katabilirsiniz hızlı bir şekilde. Profili bu şekilde oyuncumuzun. Şimdi diğer oyuncumuza geçelim. Ve diğer oyuncumuz da sağ kanat oyuncusu, profili bu şekilde mevcut. Görüyorsunuz 24 yaşında genç bir oyuncu ve orta saha, böyle orta takımlar için ideal bir oyuncu denilebilir. Şöyle bir mevcut yeteneğine baktığımızda 110 mevcut yeteneği bulunmakta oyuncumuzun. Hemen bir maaşına bakalım, ne kadar bir maaş istiyor, hemen onu bir görelim. Aylık 33.000 euroya, 33,5 milyon, 33,5 bin euroya aylık sözleşme imzalayabiliyor. 2 yıllık bir sözleşme imzalayabiliyor. Bu oyuncuyu da takımınıza katabilirsiniz. Güzel bir kanat oyuncusu olabilir bence.
Bu arada bu oyuncular şöyle güncel yamadan dolayı bu oyuncular serbest. Yani güncel yamayı kurduktan sonra güncel bir durumda serbest oyunculara bakıyoruz. Şu anda onu da unutmayalım. Güncel yamayı mutlaka kurun. Onun da videosunu çektim. Onu da önceki videolardan bakabilirsiniz. Güncel transfer yamasını mutlaka kurmayı unutmayınız. Bence oyun öyle daha eğlenceli, daha zevkli oluyor. Mutlaka kurun güncel yamayı. Evet, diğer bir serbest oyuncumuz da Timo Horn. Gördüğünüz gibi o da güzel bir kaleci. Zaten tanıyorsunuzdur kendisini Köln'den. Şöyle bir baktığımızda güzel bir kaleci transferi olabilir aslında. Hem de serbest. Böyle bonservis bedeli falan ödemenize gerek yok. Hemen bir maaşına bakalım. Kaç bir maaş isteyecek ona bir bakalım. Şöyle bir baktığımızda aylık 70,5 bin, aylık 70,5 bin euroya maaş kabul edebiliyor oyuncumuz. Bence gayet iyi, gayet ideal kendisine göre. Profiline de zaten baktığınızda hava topları olsun, zıplaması olsun, gücü olsun, elle oyunu başlatması olsun. Bence güzel bir kaleci. Takımınıza katarak takımınızı güçlendirebilirsiniz. Diğer bir oyuncumuz defans oyuncusu Jack O'Connell. Kendisi 13 markajı var. Şöyle görüyorsunuz oynadığı takımları ve şöyle bir mevcut yeteneği, potansiyel yeteneğine baktığımızda hemen bir bakalım. Kendisinin 124 mevcut yeteneği bulunmakta ve potansiyel yeteneği 145. 29 yaşında olması ve güzel de bir defans oyuncusu olması takımınızda bayağı katkı sağlayabilir. Bu oyuncuyu da takımınıza katabilirsiniz. Diğer bir oyuncumuz Başakşehir'de oynamış bir forvet. Okaka kendisi. Şöyle görüyorsunuz, serbest bir oyuncu ve dengesi olsun, gücü olsun, sonra takım oyunu olsun bayağı yüksek bir forvet bir oyuncu. İtalyan bir oyuncu. Hemen bir mevcut yetenek potansiyel yeteneğine bakalım. 118'e 138. Bence güzel bir oyuncu, verim sağlayabilirsiniz orta seviyedeki takımlar için. İdeal bir pivot forvet olabilir aslında. Şöyle bir baktığımızda boyu da 1.86, kilosu 82'ymiş. Hemen bir maaşına bakalım. Aylık 36.000 euroya ve şu şekilde gördüğünüz gibi bir teklif yapabilirsiniz ve kabul edebilir. Bence maaşı biraz daha düşürebilirsiniz. Ben burada tuttum, biraz oyuncunun temsilcisinin sabrı düşük. Ondan dolayı çok da düşürmemeye bakın. Zaten bu maaş dilimi bence iyi yani. Aylık 36.000 euro güzel bir maaş dilimi. Bu şekilde oyuncuyu takımınıza katabilirsiniz. Güzel bir forvet, ben beğendim yani. Takımınızda bayağı iş yapar, bayağı goller falan atar diye düşünüyorum ben bu forvet hakkında. Takım oyunu da iyi, takımla iyi anlaşır. Şimdi sıradaki futbolcumuza geçelim. Diğer bir oyuncumuz orta saha oyuncusu, takım oyunu gördüğünüz gibi 16 markajı 14, şu şekilde oyuncunun profili mevcut ve mevcut yetenek potansiyel yeteneğine bakalım. %135 gibi bir mevcut yetenek potansiyel yeteneği var. Bu oyuncuyu da takımınıza katarak orta sahanızı güçlendirebilirsiniz. Güzel, böyle bonservis bedeli bulunmayan, direkt sözleşme ile imza attırabileceğiniz bir oyuncu.
Daha önce Liverpool, Hull City gibi takımlarda da oynamış. Yani büyük takımlarda oynama böyle becerisi de bulunmakta oyuncunun. Tottenham'da da oynamış. Şu şekilde bakabilirsiniz profiline. Diğer bir oyuncumuz pivot forvet, yani forvet oyuncusu. Görüyorsunuz cesareti 16, zıplaması 16 ve şöyle bir baktığınızda kafa vuruşu 15 ve daha önce Köln, Union Berlin gibi takımlarda oynamış güzel bir forvet oyuncusu. Mevcut yeteneği 115, potansiyel yeteneği 131 oyuncunun ve şöyle bir maaşına bakalım. Oyuncumuz gördüğünüz gibi aylık 50.000 euro para istiyor ve şöyle bir Süper Lig şampiyonluğunda 33.000 euro gibi para istiyor. Bence düşük bir maaşa sahip oyuncu. Yani orta takımlar için ideal bir oyuncu olmuş olabilir. Orta sahanızı alarak güvenliği sağlayabilirsiniz orta sahanızın ve oyun kurabilirsiniz, takım oyunu oynayabilirsiniz. Diğer bir oyuncumuza geçelim hemen. Ben daha demin geçmiş profile gittiği için büyük ihtimalle orta oyuncu, sağ oyuncusuyla bu oyuncuyu karıştırdım. Bu oyuncuyu da bu şekilde alabilirsiniz. Yani güzel bir oyuncu, forvet oyuncusu. Yani daha önceki tanıttığım oyuncuyu tekrar tanıtmış oldum ama bunu da tanıttık. Profili de bu şekilde mevcut oyuncunun. Orada bir kafa karışıklığı oldu. Oyunda sözleşmeden çıkınca böyle geriye atma gibi durumlar olabiliyor. Diğer oyuncuya gitme gibi durumlar olabiliyor. Ondan dolayı bir kafa karışıklığı yaşandı. Diğer bir oyuncumuz çok güzel bir defans oyuncusu. Şöyle kafa vuruşu 17, cesaret 16, zıplaması 16, gücü 15, markajı 13 şeklinde güzel bir defans oyuncusu. Hemen bir mevcut yetenek potansiyel yeteneğine şöyle bir bakalım. 112 mevcut yetenek, 138 potansiyel yeteneğe sahip bir oyuncu. Bence bu oyuncuyu da takımınıza katarak takımınızı güçlendirebilirsiniz. Diğer bir oyuncumuz orta saha oyuncusu. Kendisinin profilini görüyorsunuz. Takım oyunu 16, topsuz alan 16, pası 12. Şöyle bir baktığımızda orta seviyedeki takımlar için bayağı ideal bir oyuncu. Kadronuza katıp orta sahanızı güçlendirebilirsiniz. Hemen mevcut yetenek potansiyel yeteneğine bakalım. 118 mevcut yeteneği, 135 potansiyel yeteneği var. Siz de bu oyuncuyu kadronuza katarak kadronuzu güçlendirebilirsiniz. Orta sahanız bayağı güçlü bir hale gelmiş olabilir. Orta seviyedeki bir takımda oynuyorsanız eğer bayağı iş yapabilen bir oyuncu. Ve son oyuncumuz defansif orta saha oyuncusu. İlk kontrolü 16, pası 16, tekni 16, takım oyunu 18, vizyonu 16 şeklinde oyuncumuzun görüyorsunuz. Mükemmel bir profili var. Ve daha önce Başakşehir'de oynamış bir oyuncu, 25 maç oynamış görüyorsunuz. Milan, Lazio, Karagümrük'te de oynamış. Bence bu oyuncuyu da takımınıza katarak güzel işler başarabilirsiniz. Güzel verimli sonuçlar elde edebilirsiniz. 4-3-3 taktiği için bence ideal bir oyuncu. Şöyle bir baktığımızda mevcut yetenek potansiyel yeteneğine 120 mevcut yeteneği, 161 potansiyel yeteneği var. Ama oyuncumuz 37 yaşında olduğu için artık potansiyel yeteneğine ulaşmış, mevcut yeteneğini göz önünde bulundurursanız bir sene iki sene iş yapabilen bir oyuncu olabilir. Bu oyuncuyu da bu şekilde kadronuza katabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Bu serinin devamını getireceğim. Böyle serbest kalmış oyuncuları sizlerle tek tek tanıtacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Yorumlar kısmınıza da fikrinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.